Bu ara çok popüler olan bir bitkisel takviye. Ashwagandha inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Ashwagandha, Hindistan, Orta Doğu ve Afrika'nın bir bölümünde yetişen bir bitki türüdür arkadaşlar. Sporcular için ashwagandha'nın en önemli özelliği kortizol ve prolaktin seviyelerini düşürerek doğal testosteron üretimini arttırmak ve vücudun katabolik sürece girmesini engellemektir. Araştırmalarda özellikle F S H ve total testosteronu arttırdığı, prolaktini baskıladığı için sperm kalitesini ve cinsel isteği arttırdığı gözlemlenmiştir. Özellikle kür sonu tedavisi dönemlerinde F S H ve L H'ı dengeleyip doğal testosteron üretimini tekrar canlandırmak için kullanılabilir arkadaşlar. Ashwagandha, kortizol yani stres hormonunu dengelediği için kortizol yüksekliğine bağlı kilo alma, ödem tutma, insülin direnci, kemik erimesi gibi durumlarda tedaviye destek olarak kullanılabilir arkadaşlar.